Hepinize merhaba. Bugün Roblox oynuyoruz. Saklambaçta Albatrox arkadaşımla işte, e, oyunda ismi öyle. O arkadaşımla saklambaç oynuyoruz. Hepinize iyi eğlenceler. İnşallah ben çıkmam. Ebe.
Ben çıkarım o sırada.
Tamam biz ge- Evet.
Biz çıkmadık.
Biz çıkmadık.
Ben kaçarım, benim yerim var.
Şu an saklambaç başladı.
Şu taşın şuradan aldıktan sonra kafamı iyice bunu yapmak için.
Kaçıyoruz.
Oo.
Acaba nereye gideceğiz?
Evet.
Bu arada yorumlarda yazın bir dahaki oyunumuz ne olsun? Bir dahaki oyun ne olsun? Siz seçin ha.
Unutmayın.
Bu arada konuşan benim arkadaşım, bina arkadaşım. Aynı zamanda sınıf arkadaşım. Şu an nasıl gidiyoruz biz? Bir dakika. Şuradan bir zıplayalım. Kutuların içine mi girsek?
Ben şeydeyim, çok gizli bir yerdeyim.
Hayır, on üç saniye kaldı arkadaşlar.
Ben şu anda çok gizliyim bak. Yerimi bulabilecek misin? Sen bulamadım.
Lan ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ebe'yi izleyelim.
Siyah yere gelirse yandım.
Evet. Beni asla bulamayacak. Arkadaşım da bulunmaz. Çünkü bu oyunda o pro. Bir saniye. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Ebe şu an hala aynı yerde. Bence bizi bulamayacak. Yerimizden bir tane ayrılalım.
Beni bulamam.
Öyle ebeyi izlemekle olmaz.
Ben izliyorum, onlar saklanırız. Tüh.
Ciha! Ciha! Arkadaşlar ciha! Ben gidiyorum. Antepliso. Antepliso. Bakalım. İki dakika kaldı. Aa, tamam. Burada bizi ebe asla bulamayacak. Biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada videoya şarkı koymamı istiyorsanız, bir dahaki videolarıma şarkı koymamı istiyorsanız bana yazın. Ben daha kanalımı ilk de kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, abone olanlardan dört beş kişiyi videoma davet edebilirim. Aklınızda bulunsun. Bir ebeyi izleyelim, gelelim.
Benim kesin bulamıyorum.
Şu an biz neredeyiz? Bir bakalım. Biz buradayız. Bu arada arkadaşımın adını söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi adını? Arkadaşımın adı Çınar. Benim adım da kanalda yazıyor. Kanalımda yazıyor benim adım.
Benimki de yazıyor kanalda.
Evet, arkadaşımın e, kanalını söyleyebilirsin. Kanalını söyleyebilirsin.
Bu nere Allah aşkına?
Funny Roblox Çınar. Arkadaşımın hesabı. YouTube hesabı. Yani arkadaşlar, ebe acaba nerede? Bir tane bakıp geliyoruz. Ebe, ebe para topluyor.
Tam dibini sevmem. Siz neredesiniz lan?
Ebe şu an o kutulardan yukarıya çıktı. Ben şu an ebe, ebenin ebenin ebe ile aramızda bir kat var. Ebe aşağı düştü.
Yo, ev aşağıda değil.
Ha, başkasıymış, pardon. Yakalayamayacak yani. on saniye kaldı. Aşağı atlasak ne olur?
İyi, ben aşağı atlıyorum. Buradan çıkabilirim.
iki, bir, bitti.
on kredim verdiler yüz bir.
on kredimi verdiler.
Senin on dokuz, benimki yüz bir. Aa, yüz bir.
yüz birmiş. Ama ben çoğu e, bayağıdır oynamıyordum bunu. Kredim azaldı. Evet. Metehan'ın odası gelir inşallah.
Ete. Ete değil o.
Et, hmm.
Aa, arka bahçe. Burayı ben bunu severim.
Arka bahçe. Ama burada güzel. İnşallah eve ben çıkmam.
Güzel, ben de çıkayım.
Ebe kim?
Bunlar niye öyle eğilmiş duruyorlar? Lan!
Evet, ebe benim arkadaşım.
En sevdiğim yerde ev oğlum ya. Kaçın kaçın ayıcıklar.
Görüşürük.
Seni mi izleyeyim, göreyim bakayım nereye gidiyor. Aşağı atladı. Evinin arkasından süzüle süzüle gidiyor kendisi.
Neredeyim şu an?
Çıktı. Gidiyor.
Nerede çıktım?
Otların arasından. Aa, o başkasıymış. Çıkmadı.
Arkadaşlar bu arada yalan söylüyor. Bana, bana bakamıyor.
Bakıyorum. Bak.
Aynen.
Ben görüyorum şu anda her yeri. Şu bebe de hep benden aynı yerde duruyor. Onu bir ebeleyeceğim. İlk baştaki ebesini.
Zeynep Pro dört yüz on dört iki yüz seksen iki var Fitness.
sekiz saniye kaldı.
Ha sekiz aynen.
iki, bir.
Bir. Şuraya bir kamera koyayım.
Arkadaşlar daha yeni çıkıyor kendisi.
Hop. Şimdi nerede? Aa gördüm lan ben birini.
Arkadaşlar yakalanmamamız lazım. O yüzden gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Keşke o ne bey demese. O zaman nasıl iyi olur? Kimse görmüyor.
Evet arkadaşlar şu an izliyoruz. Bu arada on dakika oldu. Ee, neyse. Boş verin.
on dakikadır oynuyor mu yani biz?
Şu an yedi dakika on bir saniyedir yayın açık.
on dakikada kapat.
Arkadaşlar bu arada ebe e, kaç kişiyi bulmuş? O ebe altı kişiyi bulmuş.
altı değil beş.
altı kişi.
Beni mi? Beni niye sayıyor? Ben ebeyim.
Tamam beş kişiyi buldun işte.
Nereye kaçıyorsun? Burada çok iyi bunlar da oraya saklanacak. Şuraya bir kamera koyayım da şunu bir izleyin.
Kamera koydu.
Kimse yok. Neyse yürü. Bak. Dabayı çekiyor.
<laughs>
Ben yaklaşık bir yerde değil.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Zaten beğenmeyi like atmayın.
Görüşürüz. Evet. Görüşürüz.